iki bin yirmi altı Dünya Kupası Afrika Elemeleri Play-off yarı final maçında Nijerya ile Gabon, Fas'ta karşı karşıya geldi. Gabon'un dört ila bir mağlup eden Nijerya'nın yıldız futbolcusu Victor Osimhen maçın ardından yaptığı açıklamalar ile dikkat çekti. Osimhen'in açıklamaları şöyle, soru, hem kulübünde, hem milli takımda, baskıyla nasıl başa çıkıyorsun? Yani, profesyonel bir oyuncuyum. Uzun zamandır bu işin içindeyim ve bazı göz korkutucu takımlara karşı oynadım, bazen fırsatları kaçırdığım oldu. Ama biliyorsun, ben bir forvetim, bazen kimsenin inanmadığı golleri atarım, bazen de herkesin atacağımı düşündüğü pozisyonları kaçırırım. Bu benden bir şey götürmez, çünkü bu zihniyeti anlıyorum. Bazı fırsatları kaçırmış olmam önemli değil. Oyun devam ettiği sürece bunu telafi etmek için çalışırım. Soru, hem kulübünde, hem milli takımda, baskıyla nasıl başa çıkıyorsun? Victor Osimhen, yani, profesyonel bir oyuncuyum. Uzun zamandır bu işin içindeyim ve bazı göz korkutucu takımlara karşı oynadım, bazen fırsatları kaçırdığım oldu. Ama biliyorsun, ben bir forvetim, bazen, on bir maçta on iki yol. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Osimhen, on bir maçta on iki gol attı ve bir asist yaptı.